Türkiye'nin ilk milli ve özgün silahlı insansız hava aracı Bayraktar T B iki, beş yüz bin uçuş saatini başarıyla tamamlayarak Türk havacılık tarihinde yeni bir rekora imza attı. Bayraktar T B iki SİHA, gökyüzünde yarım milyon saati aşarak en uzun süre görev yapan milli hava aracı oldu. Türkiye'nin milli SİHA sistemlerini üreten Baykar tarafından geliştirilen, teknik özellikleri ve katıldığı operasyonlar değerlendirildiğinde kendi sınıfında dünyanın en iyisi olarak gösterilen milli SİHA Bayraktar T B iki, iki bin on dört yılında Türk Silahlı Kuvvetleri'nin envanterine girdi. iki bin on beşte silahlandırılan insansız hava aracı şu anda Türk Silahlı Kuvvetleri, Jandarma Genel Komutanlığı, Emniyet Genel Müdürlüğü ve Milli İstihbarat Teşkilatı tarafından operasyonel olarak kullanılıyor. Bayraktar T B iki SİHA, güvenlik güçleri tarafından iki bin on dörtten beri yurt içinde ve sınır ötesinde terörle mücadelede etkin olarak görev yapıyor. Türkiye'nin dünyaya ihraç ettiği ilk SİHA platformu olan Bayraktar T B ikiler, dünya havacılık ve savunma sektörü tarafından ilgiyle takip ediliyor. Aralarında Ukrayna, Katar, Azerbaycan ve Polonya'nın da bulunduğu yirmi üç ülke ile ihracat sözleşmesi imzalandı. iki bin yirmi birde altı yüz altmış dört milyon dolarlık ihracat gerçekleştiren Baykar, Türkiye İhracatçılar Meclisi tarafından açıklanan verilere göre savunma ve havacılık alanında en çok ihracat yapan firma oldu. Baykar halihazırda gelirlerinin yüzde doksandan fazlasını ihracattan elde ediyor. Milli SİHA Bayraktar T B ikiye ilgi duyan çok sayıda ülke ile görüşmeler devam ediyor. Türk havacılık tarihinde ilklere imza atan Bayraktar T B iki SİHA'lar, bu yıl Polonya semalarında da uçacak. Böylece Türkiye ilk defa NATO ve Avrupa Birliği üyesi bir ülkeye yüksek teknoloji içeren SİHA ihraç etmiş olacak. Bayraktar T B iki SİHA'lar, Rusya ile Ukrayna arasında süren savaşta Ukrayna ordusu tarafından savunma amacıyla aktif olarak kullanılıyor. Bayraktar T B ikileri satın alarak Ukrayna'ya bağışlamak için Litvanya, Ukrayna, Polonya, Letonya, Norveç ve Kanada'da halk tarafından yardım kampanyaları düzenleniyor. Baykar, Litvanya, Ukrayna ve Polonya'da düzenlenen kampanyalardan toplanan bağışı kabul etmeyerek Bayraktar T B iki SİHA satın almak amacıyla toplanan yardımı Ukrayna halkının insani ihtiyaçlarının karşılanması için bağışladı. Bayraktar T B iki SİHA'lar, dünyada rekor sayılacak düzeyde yüzde doksan üç oranında yerli sanayi katılımıyla üretiliyor.